Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımızı beğenin, abone olun vesaire. Ne gerekiyorsa yapın. Fotoelektrik olay. <clears throat> Şimdi foto ne demek? Işık. Elektrik zaten biliyoruz. Yani ışıkla elektrik akım meydana getirme olayına fotoelektrik olay diyoruz kardeşim. Burada sökülen elektrona foto elektron değil mi? Efendime söyleyeyim. Olaya da fotoelektrik olay diyoruz. Yani fotonla elektron koparılması olayına bir tane ışık taneciğine foton ismi veriliyor değil mi? Evet. Bir elektronu metalden koparmak için gerekli olan en küçük enerjiye bağlanma ya da eşik enerjisi. Aslında burada bir nevi iyonlaştırıyor değil mi? Yani o eşik enerjiyi vermelisin ki kopartabilesin. Evet. Bu enerjiyi sağlayan ışığın frekansına da eşik frekansı, dalga boyuna da eşik dalga boyu diyoruz. Evet. Eşik enerjisinden daha az enerji sahip fotonlar elektron sökemez. Ne kadar çok gönderirsen gönder, ne kadar beklersen bekle. Diyelim ki burada metalden hangi ışık sökebiliyor? Diyelim kırmızı, turuncu, sarı, yeşil. Sen buna kırmızı gönder. İstersen bir gün boyunca, istersen bir yıl boyunca sökemez. Evet. Fotoelektronların ne diyor? Elektron sökebilmeleri için enerjilerinin evet eşik enerjisine eşit ya da daha büyük olması gerekir. Zaten gayet normal olması gereken bu. Evet, Einstein fotoelektrik denklemi. İşte Einstein bu fotoelektrik denklemi yazarak, açıklayarak Nobel Fizik Ödülünü almıştır. Gelen foton enerjisi neye dönüştü? Önce bağlanma enerjisi ya da buna eşik enerjisi diyoruz. S0 artı kinetik enerjiye dönüşmüştür. Mutlaka foton enerjisi bağlanma enerjisi eşit ya da büyük olmalı ki sökebilsin. Bu olayda foton ne yapıyor? Bütün bak enerjisini veriyor ve kendisi yok oluyor. Yani fotoelektrik olayda foton elektron söktüğü zaman kendisi soğurulup yok oluyor. Bu önemli. Evet, burada yazdığımız bağıntı zaten ne? Enerjinin korunumu değil mi? Şimdi fotonun enerjisi anam babam neydi? Hacı bölü lambda değil mi? Eğer bize dalga boyunu vermişse bak 4000 angstrom, 7000 angstrom. Diyor ki fotoelektronların oluşabilmesi için eşik enerjisi en fazla ne olmalıdır? Şimdi kardeşim sen bu 4000 angstroma göre efendime söyleyeyim dalga boyu en küçük 4000 angstrom, en büyük 7000 angstrom. O zaman eşik enerjisini buna göre belirlemen lazım. Çünkü 4000 angstrom dalga boyunu söktüğünü 7000 angstrom sökemez. Çünkü dalga boyu büyüdükçe ne yapar? Enerji azalır. O zaman bak bizim fotonun enerjisi minimum ne olmalıdır? 12.400 bölü 7000 olmalıdır. Evet, şunlar Gider. 124'ü 70'e böl, 7'ye böl, sonra bir virgül at. Evet, şimdi burada enerjimiz mesela 1,7 küsür. Şimdi gönderilen fotonlar, bu da gönderiliyor, bu da gönderiliyor değil mi? Ha, bunu sökemediğini bu sökebilir. Bunun 7000'i sökemediğini. O zaman şunu bulalım. Hacı bölü lambdadan 12.400 bölü 4000, efendime söyleyeyim, o da 3,1 mi? Heh. Şimdi bu sökemez ama bu söker. O zaman en fazla, yani burada fotoelektrik olayın gözlenebilmesi için eşik enerjisi en fazla şunun enerjisi kadar olmalı. Yani 3,1 olmalı. Evet, bu ne diyor? Bir fotoelektrik olay deneyinde metale düşürülen ışığın frekansı F ile metalden koparılan, hızlandırılan elektronların maksimum kinetik enerji Emax arasındaki, evet, grafik bu. Buna göre metalin cinsi değiştiğinde grafiğin eğimi değişmez. Evet. Çünkü burada tanjant alfa şu açı neye eşitti? H Planck sabitine. Yani buradaki doğrunun eğimi hiçbir şeye bağlı değil. Direkt sabit. Evrensel bir sabit. Fx frekanslı ışık metalden elektron sökebilir. Evet, zaten F0 bak sökmesi için F0 olması yeterli. F0 ya da daha büyük olan ne yapacak? Elektronu sökebilecek. Ve Fx gönderdiğin zaman E kadar da enerji, kinetik enerji elektrona aktaracak. Şu da bağlanma enerjisi. Bizim gönderdiğimiz foton enerjisi bu ikisinin toplamına eşittir. Bu foton enerjisidir. Bu kinetik enerji, bu da bağlanma enerjisi. Önce bunu söküyor, bu kadar enerji veriyor. Sonra da tabii biz Fx için konuşuyoruz. E kadar da kinetik enerji vermiş oluyor. Kısaca F0'dan büyük olan her frekans sökebilir. Bir doğru, iki doğru alakası yok. Grafiğin eğimi deneyde kullanılan ışığın dalga boyunu değil, H Planck sabitini veriyor zaten. O zaman direkt 3'ü eledim. 1, 2. Evet. Biraz önce de olayı anlattık. Fotoelektronun maksimum kinetik enerjisiyle frekans arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar belli bir frekansa gelmeden sökemezsin. Mesela şurada bu nedir ya? Heh. Şu frekansta sökemezsin. Bu frekansta sökemezsin. Ne yaptın? F0'da söktün. Ama kinetik enerji 0. Ha bak, frekansı arttırdıkça kalan enerji kinetik enerjiye dönüşür. Frekansı arttırdıkça kalan enerji değil mi? Burada bağlanma enerjisini veriyorsun ya. Bu enerjiyi verdin. Tamam, enerjin bu kadarsa kinetik enerji veremezsin. Ama bu kadarsa bak şurası kinetik enerji. Bu kadarsa burası kinetik enerji. Bu kadar enerji verirsen Efendime söyleyeyim, senin fotonun gönderdiğin foton enerjisi işte şu kadar. Bağlanma enerjisini verdin, çıktı. Geriye kalan da kinetik enerjiye dönüştü. Biraz önce de dediğimiz gibi burada bak tanjant alfa karşı dik kenar. Bağlanma enerjisi neye eşit? H çarpı F0'a. Komşu dik kenar F0. Aha gider, ne kalır? H Planck sabiti. Demek ki burada eğim bize H Planck sabitini veriyor. Hiçbir şeye bağlı değil. Evet anam babam, bu ne diyor? E enerjili fotonlar K metaline düşürüldüğünde sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi 8 elektron volt, L metaline düşürüldüğünde 6 elektron volt. Peki bize bunların eşik enerjileri. Şimdi buradaki ilkemiz fotonun enerjisi, eşik enerjisi E0. Burada adam fi demiş. Nedir? Önemli değil yani, bu bir gösterim. Artı kinetik enerji. Şimdi kinetik enerji birinde 8, birinde 6. Gelen foton aynı. Gelen foton eşittir fi K. Aha bu da fi L. Demek ki kardeşim burada o zaman bunları birbirine eşitlersen görüldüğü gibi fi K fi L'den 2 eksik ya da fi L fi K'dan 2 fazla değil mi? Fi L eşittir fi K artı 2. Evet, fi L daha büyük olacak, bu da küçük. Ne aradaki fark ne? 2. Evet gitti. Bak 2 eksik olacak. Şimdi burada mevzu ne kardeşim? Fotonların sahip olduğu maksimum kinetik enerji, doyma gerilimi ve metalin eşik enerjisi arasındaki ilişki. Evet, üzerine düşürülen ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren bu düzeneklere fotosel deniyor. Fotosel devrede ışığın düştüğü, değil mi? Şu levhaya katot, fotoelektronların ulaştığı şu levhaya ise anot deniyor. Tamam. Devrede bir akımın oluşması için gelen ışığın enerjisi bağlama enerjisinden büyük olmalı ki buradan bir kinetik enerjiyle elektron ne yapsın? Buradan buraya hareket edebilsin. Bir kinetik enerjisi olmalı. Eşit göndersen kopar ama burada kalır. Evet. İşte burada bak devrede herhangi bir üreteç yok değil mi? Üreteç yokken burada meydana gelen akıma ne deniyor kardeşim? I0 akımı deniyor. Evet bak elektronlar buradan buraya geliyor değil mi? Elektron böyle devreyi tamamlıyor. Elektron. Ama akım bunun tam tersi. Evet, I0 akım. Evet. Şimdi burada ampermetrenin gösterdiği değere I0 akımı diyoruz. Şimdi bu I0 akımı Katodun yüzey alanına bağlı A katot. Anodun yüzey alanıyla doğru orantılı. I ışık şiddeti. Işık şiddeti ile doğru orantılı. Yani ışık akısı bak. Şu katodun yüzey alanı artarsa daha çok ışık düşer değil mi? Ya da ışık şiddeti artarsa daha çok ışık düşer. Ve dolayısıyla bunlarla ne oldu kardeşim? Doğru orantılı oldu. Ondan sonra F gelen ışığın frekansı ile doğru orantılı diyebilirim. Yani arttıkça artar. Ama neyle ters orantılı olabilir? Bak şu aradaki uzaklıkla. Bunu buraya yaklaştırdığım zaman D uzaklığı küçülürse mesela diyelim şu gelmeyen elektron gelip buraya çarpabilir. Katot anot arası uzaklık D ve E0 bağlanma enerjisi ile ters orantılıdır. Bu I0 akımı görüldüğü gibi her şeye bağlı. Katodun yüzey alanı, anodun yüzey alanı, ışık şiddeti, ışığın frekansı, efendime söyleyeyim yani ışık akısı bir anlamda bunlarla doğru orantılı. Katot anot arası uzaklıkla ters orantılı, bağlanma enerjisi yani ışık enerjisiyle ters orantılı. Ne diyor kardeş, bunu da sen oku.
Bir fotoelektrik deneyinde metal yüzeye iki foton gönderildiğinde yüzeyden kopan elektronların kinetik enerjileri E, devreden geçen akım şiddeti ise I olarak ölçülüyor. Aynı metal yüzeye aynı enerjiye sahip 6 foton gönderilirse yüzeyden sökülen elektronların kinetik enerjileri ve devreden geçen akım şiddeti ne olur?
Evet. Şimdi kinetik enerji ile akım şiddetini soruyor. Kardeşim bak, kinetik enerji neye bağlı? Sayıya bağlı değil. E foton eşittir E bağlanma enerjisi artı E kinetik değil mi? Şimdi aynı enerjiye sahip 6 tane değil 600 tane de göndersen enerji aynı olduğu için bağlanma enerjisi de aynı olduğu için kinetik enerji de aynı olur. Yani E ise E olur. Fakat 2 foton 2 elektron sökerse 6 foton 6 elektron söker. Kaç katına çıkmış oldu? 3. 2 idi 3. O zaman akım I eşittir geçen yük miktarı bölü zaman, geçen yük miktarı 3 katına çıkarsa akım da 3 katına çıkar. 3I. Evet. Bu ne diyor anam babam? Şekildeki fotoelektrik devresinde fotosel üzerine H'lı enerjili fotonlar düşürüldüğünde ampermetreden akım geçmediği gözleniyor.
He, akım geçmiyorsa kardeşim diyor ki akım geçebilir değil mi? Evet. Şimdi o zaman kopuyor olabilir ama buraya değmiyor olabilir ya da kopmuyor da olabilir. Işığın frekansını arttırma bu kesin. Çünkü ışığın frekansını arttırdığın zaman enerjisini artarsın. Yani biz foton enerjisi H çarpı nü. Yani buradaki F dediğimiz var ya frekans. Bilimsel kitaplarda böyle gösterilir. Fark etmez. Bu bir semboldür. Frekansla doğru orantılı biliyoruz. Işığı metalin şimdi şu, bu bir kesin. Işığın şiddetini arttırma. Şimdi ışığın şiddetini arttırsak da buraya hiç elektron kavuşamamış. Dolayısıyla bunun bir anlamı olacağını zannetmiyorum. Bu bir dursun. Işığı metalin yüzeyine dik olarak düşürme. Şimdi ışığı metalin yüzeyine dik düşürdüğümüzde ışık akısı artar. Daha çok. Yani ışığın şiddetini arttırmayla bu zaten aynı şey. İş fonksiyonu daha küçük olan bir metal kullanma. Şimdi bak. Fotonun enerjisi eşittir. İşte şu iş fonksiyonu dediğim bu. İş fonksiyonu dediğimiz neymiş? Eşik enerjisi. Artı E kinetik. O zaman benim kinetik enerjiyi arttırmam lazım. O zaman bu iş fonksiyonunu yani neyi azaltmam lazım? Evet. 1 ve 4 diyoruz. Zaten bu ikisi aynı şey. Daha çok foton sökersin ama buraya ulaşamadıktan sonra ne yapayım değil mi? Enerjisini arttırmam lazım. Şimdi fotosel devreden işte diyelim ki kardeşim elektron söküldü ama bir kısmı geldi bir kısmı gelemedi. Niye? Çünkü sağa gitti sola gitti değil mi? Biz sökülen elektronları katottan anoda getirebilirsek bir akım oluşur değil mi? O zaman buna bir destek olalım. Evet, katodu eksiye bağladığımızda doğru bağlamış oluruz. Düzgün bağlamış oluruz. Elektrona destek vermiş oluruz. Burada destek veriyoruz. Düz bağlama da diyebiliriz. Düz bağlı. O zaman ne oldu kardeşim? Senin gönderdiğin fotonun enerjisine bu üretecin buraya bak, üretecin gerilimini ekle. Aslında hani elektron volt. Volt ya, elektron çarpınca elektron volt oluyor. Bu da zaten elektron volt. Sembol yani. Mesela diyelim bu 5 voltsa demek ki kazandırdığı 5 elektron volt. Eşittir S0 artı E kinetik. Ha, ne oldu kardeşim? O zaman bura arttığı için sen bak buradan destek verdin. Zaten bu sabit. Kinetik enerji ne yapacak? Artacak.
Kinetik enerjiyi arttırarak mesela diyelim ki bu bak değmedi. Ne yaptı buraya? Değirdi.
Hı hı.
He, ne oldu kardeşim? Şimdi diyelim ki burada bunu ayarlayabiliyorum. Ayarlanabilir güç kaynağı. Şimdi bu I0 akımın efendime söyleyeyim neye bağlı grafiği? Gerilime. V'ye bağlı grafik. Bir I0 akımı var. Diyelim ki bak tam şurada değecekti. Az bir destek verdin geldi değil mi? Ama bir tanesi de var ki böyle uyuz gibi geldi.
Hı hı.
Heh. Ta bunu buraya götürmek için daha fazla. İşte şuraya biz I0 diyoruz. Daha fazla gerilimi vermem lazım. Buna daha fazla bir enerji vermem lazım değil mi? İşte en son fotonu da katottan anoda götürdüğümüzde artık akım maksimuma gelmiştir. Çünkü bütün elektronlar ne yaptı? Katoda geldi. Bu durumdaki gerilime de ne diyoruz? Doyma gerilimi diyoruz. İşte bu Imax neye bağlı kardeşim? Buradan sökülen elektron sayısına. Çünkü ben buradan enerjisi ne olursa olsun, yeter ki sökülmüş olsun, enerjisi ne olursa olsun burayı ayarlayarak elektronu buraya ne yapabilirim?
Hı hı.
Getirebilirim. O halde Imax için neye bakıyorum sadece? Işık akısına. Peki ışık akısı neye bağlı? I ışık şiddetine bağlı ve katodun yüzey alanına bağlı. Yani ışık akısı. Demek ki Imax sadece ışık akısına bağlı. Yani I ile A katot, ama I0 her şeye bağlı. Şimdi burada ne oluyor kardeşim? Ters bağlanmış. Niye ters bağlanmış? Gerektiğinde biz buradan akımı durdurmak istiyoruz. Şimdi bak buraya artı bağladığım, burada eksi bağladığım için elektron da eksi olduğu için artı eksiği tutar değil mi? Heh. Şimdi mesela yani böyle zorla ancak değen birini küçük bir enerjiyle bunun değmesini engellerim. Ama çok büyük bir enerjiyle direkt gidip değeni değil mi? Engellemek biraz daha zor olur. Durdurmak biraz daha zor olur. İşte maksimum kinetik enerji ile katottan anoda gelen şu zaten I0 böyle yaptık. Durdurmak için gerekli olan enerjiye de kesme gerilimi diyoruz. Şimdi bu I0. Diyelim ki küçük bir enerji vermeye başladım. Hemen enerjisi az olanlar durmaya başladı. Enerjisi maksimum olan birkaç taneyi de durdurmak için ta şurada işte bir gerilim verdim. Buna da kesme gerilimi deniyor. İşte şuna da ne diyoruz? Doyma gerilimi.
Evet. Şimdi kesme gerilimi neye bağlı? Kinetik enerjiye bağlı. Senin gönderdiğin fotonun enerjisi E0 artı E kinetik. İşte bu E kinetik eşittir V kesme. Eğer sana bunu soruyorsa. Demek ki kesme gerilimi için neye bakacağım? Işığın, sökülen elektronun kinetik enerjisine. Imax için neye bakacağım? Işık şiddetine. Mesela diyelim ki aynı fotosele diyor, gönderiliyor X, Y, Z ışınları. Böyle bunların grafiklerini veriyor. Diyor ki şunun ışık şiddeti daha büyüktür. Onun için neye bakacaksın? Imax'a. Diyor ki efendime söyleyeyim şunun frekansı daha büyüktür. Onun için de neye bakacaksın? Kesme gerilimi. Evet. Bu büyüdükçe kesme gerilimi de büyür. Bunun büyümesi demek H çarpı F, frekansın büyümesi demek veya tersi. Evet. Burada işte ters bağladığın için ne yapıyorsun? Çıkartıyorsun değil mi? Çıkartıyorsun. İşte efendime söyleyeyim bu kinetik enerji sıfır olduğunda ki bu V değerine kesme gerilimi diyoruz. O kadar. Zaten burada da hiç bunu yazmana gerek yok. Kesme gerilimi için şunu yaz. Kinetik enerjiyi bul. Hani burada efendime söyleyeyim kinetik enerjiyi sıfıra eşitlediğin zaman da bak bu çıkar zaten. E foton eksi E bağlanma. E foton eksi E0 neye eşit? Kinetik enerji eşit. Bak o da neye eşit? Kesme gerilimine eşit. Evet hanım bu ne diyor? Katodun eşik enerjisi 4 elektron volt olan bir fotosel tüpü 3 voltluk bir üretici şekilde bağlanmıştır. Tüpün katoduna 5 elektron volt enerjili fotonlar gönderildiğinde katottan sökülen elektronlar anoda en çok kaç elektron voltluk kinetik enerji ile çarpar? Şimdi evet burada kardeşim doğru bağlama var değil mi? Eksi eksiye bağlandığı için o zaman toplayacaksın. Efendime söyleyeyim katodun eşik enerjisi 4 elektron volt. Tüpün katoduna bu E0 değil mi? Eşik enerjisi E0. Bu üretecin ve üreteç 5 elektron volt enerjili foton gönderiliyor. Evet foton enerjisi 5 artı üretecin 3 eşittir E0 bağlanma enerjisi 4 artı E kinetik. Evet 8. 8'den 4'ü çıkarttım. Kinetik enerjimiz 4 elektron volt. Bu kadar. Evet biraz önce de arkadaşlar ben bunun üzerinde durdum değil mi kardeşim? Kesme gerilimi gelen fotonun enerjisiyle frekansıyla veya doğru orantılıdır. Zaten enerjisi frekans. Fotonun enerjisi artarsa kesme gerilimi ne yapar? Artar. Çünkü fotonun enerjisi artarsa kinetik enerji. Demek ki kesme gerilimi bir nevi ne? Kinetik enerjiye eşit. Yani <clears throat> kinetik enerjimiz diyelim ki 3 elektron voltsa senin kesme gerilimin direkt 3 volt. Biri 3 elektron volt, 3 volt. Aynı sayı. Kesme gerilimi gelen ışığın dalga boyuyla ters olur. Çünkü dalga boyu küçülürse enerji artar, kinetik enerji de artar. Gelen ışığın dalga boyu artarsa gelen ışığın enerjisi azalır. Bu durumda VK da azalır. Evet. Kesme gerilimi katotta kullanılan metalin bağlanma enerjisiyle ters orantılı. Ya zaten kardeşim diyoruz ki bak, kesme gerilimi bu fotonun enerjisi eşittir E0 artı E kinetik. Zaten kesme gerilimi kinetik enerjiye eşit. O zaman bu foton enerjisi artarsa artar, doğru orantılı, bundan ters orantılı. Bu kadar. Bunları demek istiyor sabah. Ama 100 tane laf bu. Şimdi kardeşim bak ne diyor? Aynı fotosele ayrı ayrı gönderilen KL ışık demetlerinin akımı şekilde gibidir. Aynı fotosel olduğu için bağlanma enerjisi ne? Aynı. Fotonun enerjisi eşittir eşik enerjisi, bağlanma enerjisi artı E kinetik. Kinetik enerji için neye bakıyorum? Kesme gerilimi. Kardeşim bunların kesme gerilimi aynı mı? Demek ki bunların frekansları eşit. K'nın maksimum ışık şiddeti daha mı büyük? Işık şiddeti için akıma bakacaksın. Maksimum akım daha büyükse demek ki K'nın ışık şiddeti L'ninkinden daha büyük. Frekansları, dalga boyları eşit. Bu kadar. Evet. Şimdi bu şekle baktığımda kardeşim bakıyorum maksimum akım şiddetleri aynı değil mi?
Evet.
Maksimum akım şiddetleri aynı. Peki o zaman bu K ile L'nin neyi aynı olmalı? Işık şiddetleri aynı olmalı. Çünkü Imax maksimum akım şiddeti için neye bakıyorum? Maksimum akım şiddeti için ışık şiddetine veya ışığın şiddetine bak. Imax için ışık şiddetine bak veya ışık akısına. Işık akısı, ışık şiddeti. Efendime söyleyeyim, kesme gerilimi için frekansa bak. Ha, kesme gerilimi büyük olanın demek ki kinetik enerjisi de büyük. Demek ki frekansı da büyük.
Hı hı.
Yani FK büyüktür FL. Zaten dalga boyu da bunun tam tersi. Frekansla dalga boyu birbirinin tersidir. Çünkü C eşittir lambda çarpı F. Zaten C ışık hızı sabit. Frekans büyükse dalga boyu küçük olur. Frekans küçükse dalga boyu büyük olur. Evet. Demek ki maksimum Imax için ışık aksına bak, ışık şiddetine bak, kesme gerilimi için frekansa bak. Ne diyormuş bu kardeş? Özdeş fotosellere aynı biçimde gönderilen K ve L paralel ışık demetlerinin oluşturduğu fotoelektrik akımın gerilime bağlı grafiği şekildeki gibidir. Tamam. Anam babam ne diyor? Hangileri doğru mudur?
Evet.
Hangileri doğrudur? Ne demiştik kardeşim? Işık şiddeti için Imax'a bak.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim bak şu K şuradan geldi. Bu VK değil mi? Bu da VL.
Evet.
VL büyük VK olduğu için FL büyüktür FK.
K'nın maksimum akım daha büyük olduğu için IK yani ışık şiddeti büyüktür IL. K'nın ışık şiddeti L'ninkinden büyüktür. Evet. K'nın I0 akımı, ikisininki de I0 aynı. L'ninkine eşittir. Zaten gözümüz kör değil ya, burada görüyoruz. Yani çok şükür iki tane gözümüz var. K'nın durdurma gerilimi L'ninkinden büyüktür. Hayır, küçüktür. Değil mi? Heh. Cevabımız 1 ve 2. Evet, mevzunun sonuna geldik. Fotoelektrik olayın teknolojideki uygulamaları. Evet, fotoelektrik olaydan en çok fotoselli devrelerde. Mesela bizim bu sizin kızlar lavabosunda da var mı? Ben tabi oraya girmedim. Erkekler lavabosunda var. Böyle elini götürünce su akıyor. Heh, orada ne var kardeşim işte fotoselli. Veya işte bir mağazaya girdiğinde herhangi bir süpermarket vesaire kapılar böyle kendiliğinden değil mi? Seni görünce böyle açılıyor falan. Diyorlar buyurun hoş geldiniz, para harcayın. Evet, işte bunlar hep fotosel devrelerle ilgilidir. Fotoseller sinema filmlerinin ses kayıt okumasında, otomatik açılıp kapanan kapılarda, musluklarda, elektronik dizgi makinelerinde, yangın ve duman dedektörlerinde kullanılır. Fotoğraf ve kamera sistemlerinde ışığın şiddetini ölçen pozometrelerde kullanılır. Bak bizim daha bir sürü teknolojide değil mi? Biz ancak böyle daha çok bilinen şeyleri söyledik. Sokak lambalarının evet gün ışığına göre kontrol edilmesinde ve elektrik devrelerinde akım için anahtar görevi yapan röle. Yani kardeşim sen yakıp şey yapmıyorsun yani. Hava kararmaya başladı mı yanıyor, aydınlanmaya başladı mı sönüyor. Değil mi? Güzel. Evet, tabi bazen takılıp makılıp kalmasın da. Evet, pozometre. Resmi çekilecek bölgeye tutulduğunda içindeki fotoelektrik devrede meydana gelen elektrik akımının ölçülmesi prensibine göre çalışır. Işık çoksa pozometrede yüksek sapma meydana gelir. İşte evet, pozometre falan. Evet kardeşim, bu iş burada bitti. Neye geçeceğiz? Compton olayına ama bu kadar yeter çünkü bayağı uzadı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenin, beğenin falan.